Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçtiğimiz günlerde Valorant oynarken attığım mermiler adamın kafasına gitmiyor gibi hissetmeye başladım. Dedim ki sorun acaba bende mi? Bir zaman kaybetmeden Google'da bir sürü crosshair araştırmaya başladım. Yüzlerce, belki binlerce crosshair denedim. Fakat hiçbiri içime sinmiyor. Sonra aklıma süper bir fikir geldi. Neden crosshair'imi yapay zekaya sormuyordum ki? Ne de olsa çağımızda her şey yapay zeka ile yapılıyordu.
I am not Morgan Freeman.
Ve ben de o mükemmel crosshair'ımı yapay zekanın bulabileceğine inanmıştım. İşte yapay zekanın bana verdiği o mükemmel crosshair. Hadi çok beklemeden videoya geçelim. Geçelim. Bana Valorant'ın en iyi, en profesyonel crosshair'ini verir misin? Etipe deneme. Tabii Poyraz. En iyi profesyonel crosshair buymuş. Neden bu crosshair? Headshot atmak kolay. Sprey yaparken şaşmaz. Kafayı rahat hizalarsın. Profesyonel turnuvalarda en çok tercih edilen yapı. İstersen bu crosshair'ı sana dotlu, renkli ya da daha eğlenceli bir çevirebilirim. Yoksa adam vurmak tek crosshair bu. Ekstra beş profesyonel crosshair'dan ister misin? Bunu da bir sıra videosunu çekeriz. Şimdi en iyi profesyonel crosshair kodumuzu kopyalayalım. Crosshair dedik. Import dedik. O en iyi crosshair bu muymuş? Dünyanın en iyi crosshair'ı Şivez yaptık. İzle, izle, izle. Zing.
Sende Crosshair'ın benzeri bende var.
Onu sikeyim.
Yani nokta aynı, bayağı aynı.
Your fault. Enemy kill.
Bu?
Onu ben de anlamadım. Çözemedim.
Bye. My ult's ready.
Crosshair çok iyi bu arada.
Spike down.
Benim crosshair oynatıyor ya. Oyunun dünyanın en iyi crosshair'leri ChatGPT buna.
Atsana bana da.
Crosshair'ı mı?
Merak ettim. Aynen.
Hey ChatGPT. Efendim? Taliplerin var. Robot mu? Hayır, insan. Olmaz. Niye?
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes.
Tamam.
Gerçekten ben mi yani? İkiniz de öndesiniz. Mermi.
Lan! Ah!
Spike down A.
Scout destroyed.
Last player standing. One enemy remaining.
I'm out of stuff.
Hadi lan.
Hello. Hello.
Eyvallah eyvallah.
Dur sen de.
Grounded. One down.
Spike down A. One enemy remaining.
Helal aslanım.
My ult's ready.
Geldi bela. Helal lan sana.
Eyvallah eyvallah.
Sağda.
Mermim yok. Aa benim de o.
One enemy remaining.
Filmi çaldı. Ne zor.
Looks like I was the stronger one.
Kime gidiyorsun lan?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Oh, oğlum adam operatörü ne yapıyor orada?
Give me the headshot.
One enemy remaining.
Bir daha piklesene.
Oops.
Spike down mid.
Three.
Ya yukarıdaymış.
Enemy kill. My ult's ready. Grounded. Blocking sight.
İkisi de burada.
One enemy remaining.
O da orada.
Looks like I was. Yikes. Your fault.
Oğlum.
Spike down mid.
Blocking sight.
Last player standing. One enemy remaining.
Three.
İnfosu yok değil mi?
Ulan sen de siktir git amına koyayım. Ah!
Burada var, burada var. Ah. Bir tekim adam.
Stay down.
Helal lan amına koyayım.
Spike down A.
Eyvallah eyvallah.
I know exactly where you are.
Gösterme oraya Çember, gösterme.
B girmiş.
Spike down B. One enemy remaining.
Burada adam.
Çalma ya.
Aha.
Çalıyor çalıyor sonra adam vurdu.
Yürü git ya.
Aynen çaldı kanka.
Çaldı oğlum. O neydi oğlum?
Spike down A. One enemy remaining.
Burada operatör oynar mı peki?
Hayır.
Kıramadım ya.
Nice.
Kutu arkası var. Şu kutunun arkasında var.
One enemy remaining.
Tamam.
Çözün siz.
Spike down A.
Nice.
Eyvallah.
Nice oğlum.
Duvar atma artık.
Can var mı Sage? Sage. Sage can var mı?
Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Onu nasıl vurdum lan?
Vururum.
Çalma be.
Yalnız yapma.
Ben onu bayağı vurdum lan.
Tabii efendim.
thirty seconds left.
Nereye attın lan onu?
One enemy remaining.
Çekin artık yanım.
Yoluma taş koydun.
Kara köpek seni. Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş.
One enemy remaining. Spike planted.
Lan bu ne?
Shimmy shimmy yeah.
One enemy remaining.
Oğlum ne yaptın lan ya?
Ya elli metreden nasıl vuruyor ya?